Hicri dört yüz seksen sekiz yılı güneş doğarken Kum şehrini aydınlatmaya başlamıştı. Ali bin Muhammed'in evinde ise yeni bir güneş doğmaktaydı. Hasan adında bir bebek dünyaya gözlerini açmış, kaderin gizemli planı da onunla birlikte harekete geçmişti. Hasan Sabbah, soyunu Yemen'deki Himyeri Krallığı'na dayandıran bir ailenin çocuğuydu. Babası, on iki İmam Şiiliğinin önemli bir ismiydi ve bu inanç Hasan'ın ruhuna derinden işleyecekti. Küçük yaşlardan itibaren zeki ve meraklı bir çocuk olan Hasan, ilim ve felsefeye büyük ilgi duydu. Farklı dilleri öğrenmeye ve dini metinleri derinlemesine incelemeye başladı. Gençlik yıllarında Hasan, Rey şehrine giderek eğitimini sürdürdü. Felsefe, matematik, astronomi gibi çeşitli alanlarda bilgi edindi. Bu bilgi birikimi, onun sadece dini bir lider değil, aynı zamanda zeki bir stratejist ve lider de olmasını sağlayacaktı. Hasan Sabbah, yirmili yaşlarının ortalarında onu bambaşka bir yola sürükleyecek bir olayla karşılaştı. Bir gün gizemli bir adamla tanıştı. Bu adam ona İsmaililik mezhebi hakkında bilgiler verdi ve Hasan'ı bu mezhebin lideri Fatımi halifesiyle tanıştırmaya karar verdi. Hasan Sabbah, Mısır'a giderek Fatımi halifesi Mustansır Billah ile görüştü. Bu görüşme Hasan'ın hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Hasan, İsmaililik mezhebinin derin felsefesinden etkilendi ve bu mezhebin bir fedai örgütü olan Nizari tarikatına katıldı. Hasan Sabbah, Nizari tarikatına katıldıktan sonra İran'a geri döndü ve Alamut Kalesi'ni ele geçirmek için planlar yapmaya başladı. bin doksan yılında bu planı ustalıkla uygulayarak Alamut Kalesi'ni ele geçirdi ve burayı Nizari tarikatının yeni merkezi haline getirdi. Alamut Kalesi, Hasan Sabbah'ın liderliğinde adeta bir bilgi ve güç merkezine dönüştü. Hasan, kalenin etrafında geniş bir bahçeyle kütüphane kurdu ve buraya birçok bilim adamı ve filozofu davet etti. Alamut Kalesi, kısa sürede Orta Çağ'ın en önemli entelektüel merkezlerinden biri haline geldi. Hasan Sabbah ve Nizari tarikatı, Alamut Kalesi'nde gizemli bir tarikat olarak ün kazandı. Bu tarikat üyeleri Haşhaşiler olarak bilinmeye başladı. Haşhaşilerin suikastler yoluyla düşmanlarını ortadan kaldırdığına dair birçok efsane ortaya çıktı. Haşhaşilerin gerçekten suikastlar düzenleyip düzenlemediği hala tartışılan bir konudur. Ancak bu efsaneler Hasan Sabbah ve Alamut Kalesi'nin etrafında bir gizem ve korku atmosferi yaratmaya yetti. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'ni fethettikten sonra burayı yalnızca yönetim merkezi haline getirmekle kalmadı, aynı zamanda bir askeri birliğin ilk tohumlarını attı.
Fedailer adını verdiği özel bir askeri grup yetiştirmeye başladı. Fedailer, Hasan Sabbah'a mutlak bir bağlılık duyan seçkin savaşçılardı. Disiplinli bir eğitim sürecinden geçerler, kılıç ustalığını ve gizli teknikleri öğrenirlerdi. Aynı zamanda İsmaililik tarikatının felsefesinde derinlemesine bilgi sahibi olur, Hasan Sabbah'ın sözlerine körü körüne inanırlardı. Hasan Sabbah fedailerini stratejik noktalara gönderir. Hedef olarak işaretlediği Selçuklu yöneticilerini, veliahtlarını veya önemli isimleri yıldırıcı suikastlarla birer birer ortadan kaldırmaya başlardı. Bu gizemli saldırılar Selçuklu İmparatorluğu'nun temellerini sarsarken, İsmaililerin ve Hasan Sabbah'ın gücünün sınırlarını gözler önüne sererdi. Efsaneye göre Hasan Sabbah, en sadık fedailerini kandırmanın ustasıydı. Alamut Kalesi'nin derinlerinde özel bir bahçe yaptırmış, burayı cenneti çağrıştıracak güzelliklerle donatmıştı. Bahçede güzel şaraplar akan nehirler, hurileri andıran genç kadınlar ve egzotik meyvelerle donatılmış ziyafet sofraları yer alırdı. Sabbah, seçkin bir fedaiyi belirli bir göreve atayacağı zaman onu Alamut'taki kütüphaneden çağırır, zehirle uyutup bu özel bahçeye taşıtırdı. Fedai uyandığında kendini cennetin ortasında buluverir, inancı pekişirdi. Sabbah tarafından geri gönderilmeden önce cennet hayatının tadını çıkartan fedai, bu deneyimin ardından dünyada hiçbir şeyden korkmaksızın verilen her görevi ölümü dahi göze alarak yerine getirmeyi kendine misyon edinirdi. Hasan Sabbah sadece askeri alanda değil, fikir alanında da önemli bir liderdi. Nizari İmami'nin manevi rehberliğinden güç alarak talim adı verilen felsefi öğretinin savunucusuydu. Bu öğreti dış dünyanın yanılsamalarından sıyrılıp gerçeğe ulaşmanın ancak imamın ışığı aracılığıyla mümkün olacağını söylerdi. Bu düşünceyle hareket eden Hasan Sabbah, bağlılarına akılcı sorgulamanın yollarını kapıyor, yerine yalnızca ona ve öğretisine teslimiyet aşılıyordu. Fedailerin gözü kapalı inancı ve Hasan Sabbah'ın yönetim anlayışı Alamut'un gücünü giderek artırıyordu. Selçuklu Sultanı Melikşah, hasımları olan İsmailileri baskılamak için yoğun uğraş verirdi. Nizamülmülk gibi dönemin önde gelen vezirleri de mücadeleye aktif olarak katılırdı. Sultan Hasan Sabbah ve adamlarından duyduğu endişeyle Alamut Kalesi'ni uzun süre kuşattı. Ancak coğrafi koşullar ve fedailerin güçlü direnişi nedeniyle saldırılar boşa çıktı. Büyük Selçuklu Devleti'nin Alamut kuşatması esnasında Nizamülmülk öldürülünce Selçukluların Hasan Sabbah ile mücadelesi bir süre gevşedi.
Bu, Sabbah'ın gücünü pekiştirmesi için önemli bir fırsat yarattı. Hasan Sabbah ve fedailerinin şöhreti, Orta Doğu coğrafyasının çok ötesine uzanmaya başladı. Nizari İsmaili mezhebinin ve Hasan Sabbah'ın destekçileri İran toprakları içinde ve komşu ülkelerde hızla artıyordu. Haşhaşiler bir suikast örgütü olmanın ötesinde büyük bir siyasi ve askeri güç odağı haline geliyorlardı. Hasan Sabbah fethettiği veya satın aldığı kaleleri İsmaili Devleti'nin toprakları arasına katıyor. Buralara askeri gücünü yerleştirerek savunmayı ve stratejik ağ genişletiyordu. Bu kaleler Nizari İsmaililerin hem gizli karargahları hem de öğretinin en disiplinli şekilde aktarıldığı eğitim merkezleriydi. Büyüyen gücüyle beraber Sabbah'ın adı korku ve endişeyle anılmaya başlandı. Emirler, sultanlar ve yüksek yönetim kademelerindekiler her an korkunç fedailerin hedefi haline gelebilecek olmanın tedirginliğini içlerinde taşır oldular. Selçuklu Sultanı Sencer ile yaşadığı uzun süren güç mücadelesi Haşhaşi korkusunun somut örneklerinden biri haline geldi. Hasan Sabbah, Nizari İsmaililiği yayarken Sünni dünyanın büyük alimleriyle sert münazaralara giriyordu. İsmaililik karşıtı söylemleriyle ön plana çıkan isimleri hedef alan fedaileri, bu din adamlarına kanlı mesajlar iletmekte ustalaşmıştı. Ünü İran topraklarının çok ötesine ulaşan, tartışmalarıyla büyük etki uyandıran İmam Gazali de fedailerin tehditlerini yaşadı. Aynı zamanda bu fikir kavgasının merkezinde İsmaili doktrininin akılcılıktan ziyade kör imanı destekleyen öğeleri Hasan Sabbah'ı diğer grupların eleştirilerinin hedefi haline getiriyordu. Fatımi halifesi Mustansır'ın ölümünden sonra halefin belirlenmesi konusunda İsmaili cemaati iki kol ayrıldı. Nizari kolunun takipçisi Hasan Sabbah ve İsmaililerin önemli bir kısmı Mustansır'ın küçük oğlu Nizar'ı yeni imam olarak görürken, Mustali tarafı halifenin büyük oğlu El-Mustali'yi destekliyordu. Bu görüş ayrılığı o güne kadar nispeten güçlü görünen İsmaililer cephesinde derin bir sarsıntı yarattı. Bölünme sonrası iki büyük güç odağı olan Fatımiler ve Nizariler kendi politikalarını belirler oldular. Hasan Sabbah, Mustali kanadından tamamen bağımsız hareket etmeye, Alamut merkezli Nizari İsmaili devletini kurgulayıp daha da güçlendirmeye başladı. Nizar'ın halefi olacak yeni imam adına hareket ettiğini deklare ederek gücünü dini anlamda meşrulaştırmış oluyordu. Bir ömrü Alamut Kalesi'nin surları ardında, gizemin ortasında yöneticilik ve liderlik yaparak geçiren Hasan Sabbah için yaşam, düşünceleriyle baş etmeye çalıştığı bir bilmeceydi. Çeşitli dillerde yazılmış birçok eseri incelemenin yanı sıra kendi felsefi görüşlerini kaleme aldı. İran'da yaygın, Zerdüştlük öğelerini de barındıran yeni doktrinindeki bazı radikal yaklaşımlar, İsmaililiğin bazı geleneksel yapılarında eleştirilere yol açsa da bu, Alamut'taki güçlü lideri hedefinden döndürmeye yetmedi. Selçuklu Hanedanı'nı büyük zorlukların içine sürükleyen Hasan Sabbah ve fedaileri, siyasi alanda dengeleri değiştiren birçok olayda başroldeydi. Hasan Sabbah'ın emriyle düzenlenen stratejik suikastlar, Orta Doğu'daki devlet düzeni üzerinde çok güçlü etkiler yaratıyordu. Vezir Nizamülmülk'ün fedailerin hançer darbeleriyle öldürülüşü belki de bunların en çarpıcı olanıydı. Devletin temel direğini ortadan kaldırmayı başarmışlar. Koca Selçuklu İmparatorluğu'nun içini karışıklığa çevirmişlerdi. Sultan Melikşah'ın gizemli şekilde ani ölümü de o dönem Haşhaşilerin bulaştığı rivayetlerinden kurtulamadı. Sonraki Selçuklu sultanları arasında kıyasıya taht kavgaları yaşanırken fedailer fırsatı iyi değerlendiriyor, kendilerine muhalif devlet adamlarını hedef almaya devam ediyordu. Abbasiler arasında sultanlık tartışmasına bir suikastle müdahale ettikleri gibi, Kafkasya, Anadolu ve Suriye topraklarında da İsmaili karşıtlarını bir bir avlarken kendilerine alan açmakta başarılı olmuşlardı. Haşhaşi terimi bu dönemde artık sıradan suikastçileri aşan derin gizemleri de ifade ediyordu. Marco Polo gibi Avrupalı seyyahlar onların mistik ayinleriyle ilgili duyduklarını kendi hikayelerinin içine serpiştiriyor. Haşhaşileri egzotik, korkutucu ve ürkütücü bir unsur olarak göstererek Doğu efsanelerine yeni bir soluk katıyorlardı. Efsanelerde Haşhaşilerin uyuşturucu kullanılarak hedeflerine sızdırıldığı, dini ritüelleri bahane edilerek çeşitli kötülüklerin onlara yakıştırıldığı anlatılar birer kent efsanesi gibi kuşaktan kuşağa aktarıldı. Asasen sözcüğünün etimolojisinin Haşhaşi ismiyle ilişkilendirilmesi, bu gizemli grubun dünya algısı içinde karanlık bir yere oturmasına etki etmiştir. Sinan adıyla öne çıkan Reşidüddin, Hasan Sabbah'ın öğretilerine sıkı sıkıya bağlı ve lider özelliklerine sahip önemli bir takipçisiydi. Alamut'tan çıkarak daha batıya yöneldi ve Suriye'de örgütlendi. Orada İsmaililerin kalesi haline gelen Masyaf ve Kahf'ta Suriye topraklarındaki diğer birçok kaleyi ele geçirdiler. Bir süre bağımsız olarak hareket eden Suriye Haşhaşileri, kendi bölgelerinde etkili, bağımsız fakat Hasan Sabbah'ın yolundan çıkmış gibi algılanmayacak bir politika güttüler. Selahaddin Eyyubi gibi Müslüman yöneticilerle yer yer ittifak yapmış olmaları, onların İsmaililer adına farklı ve ilginç bir politik mücadele yürütme stratejilerinin parçasıydı.
Bir dönem Haçlılarla yaşadıkları mücadele, hatta ittifak kurmaya girişmiş olmaları onları dönemin karmaşık jeopolitik ilişkilerinin tam ortasına sıkıştırmıştı. Hasan Sabbah, İsmaililiği kendine göre ve tartışmalı da olsa yeniden formüle etti. Yorumların çoğunlukla eleştirel olmasının, öğretisinin yaygın kabulünün önüne geçtiği söylense de, İsmaili öğretiler içinde çok güçlü ve çarpıcı bir figürün varlığı asla göz ardı edilemezdi. Hasan Sabbah'tan sonra imamların liderliğindeki Alamut Devleti uzun yıllar etkisini korudu. Gözü kara katil sıfatından ziyade Hasan Sabbah'ı fikir lideri, hatta dönemin şartlarını da göz önünde bulundurarak siyasi bir deha gibi konumlandıran farklı anlatılarda tarih içinde kendine yer edindi. İmam Nizar adına yönetilen Nizari Devleti ve kalesi Alamut, Hasan Sabbah'ın ölümü üzerine bir süre etkisini korumaya devam etti. Alamut'taki sonraki imamlar dini lider konumundaydı. Ancak Hasan Sabbah'ın ardından hiçbir lider onun sahip olduğu karizmaya, örgütsel beceriye ya da stratejik dehaya sahip olamadı. Dönemin diğer gücü haline gelen Moğolların bölgede genişlemeye başlaması ve doğrudan bir tehdit haline gelmesi Alamut'un kaderini de çizecekti. Fedailer zaman zaman bu dönemde Moğollara karşı da suikast düzenlemeye çalışsa da İsmaililer artık tarih sahnesinde belirleyici olabilmekten uzaktı. Kıyamet zamanında ortaya çıkacağına inanılan Kaim adı verilen ve halk adına hareket edecek, adaleti sağlayacak yeni bir imam beklentisi Nizari İsmailileri arasında giderek önem kazandı. Bunun etkisiyle Hasan Sabbah'ın torunu imam ilan edildi ve kıyamet koptu algısı yayıldı. Geleneksel İsmaili yapılardaki bu değişiklik daha bağımsız, daha esnek, hatta İslam içinde konumu yeniden yorumlanmaya uygun adımlar anlamına da geliyordu. Gizliliğe önem veren imam, yönetimdeki asıl etkiyi üstlenen başvezirlerin gölgesine çekilmeyi bile kabul edecekti. Hasan Sabbah'tan sonra yaklaşık yetmiş yılı bulan uzun bir dönem sonunda Moğol istilası gerçekleşti. İstilaya ön ayak olan Moğol lideri Hülagu Han doğrudan Alamut Kalesi'ni hedef almıştı. Moğollar çok zorlansalar da İsmaili Devleti'nin bu sembolik merkezi olan kaleyi yıkarak imamın teslim olmasını sağladılar. Sonrasında gelen süreçte birçok İsmaili kalesi daha düştü. İmam Rükneddin Hürşah bir kalede direnişe geçti fakat bu da çok uzun sürmedi. Bu direnişin de kırılmasıyla birlikte Alamut merkezli Nizari İsmaili Devleti yıkılmış oldu. Nizari İsmaililer devletin başındaki imam tarafından yönetilmeye devam etti ancak Moğol ve Timur egemenlikleri sırasında baskılara uğradılar.
İmamlar bu süreçte kendi hayatlarını koruyabilmek adına çok gizli yaşamayı kendilerine taktik olarak benimsediler. Moğolların kontrolünün zayıflamasının ardından Alamut bir dönem kısmen onarıldı. Fakat Haşhaşilerin eski görkemli günleri çoktan mazide kalmıştı. Yıkılıştan çok sonraları dahi Haşhaşilere atfedilerek korku ortamının yeniden diriltilmeye çalışıldığı anlar oldu. Tarihin derinliklerinde kaybolmamış son fedai grubunun hedefi, on dördüncü yüzyılda yaşamış Safevi Hanedanı'nın önde gelen ismi Sultan Şeyh Haydar Safevi olmuştu. Bu tarihsel açıdan fedailerin bilinen son suikast girişimi olmuştur. Alamut Kalesi uzun süren Moğol baskısı yüzünden tahrip edildi. Hatta İmam Rükneddin Hürşah döneminde bir süre için kısmen onarılsa da sonraları kaderine terk edildi ve kalıntılar haline geldi. Kütüphanesi de dahil olmak üzere pek çok kültürel eser Moğollar tarafından yok edildi. Alamut şimdilerde İran'ın Kazvin eyaletindeki turistik bölgelerden biri olsa da tarihi önemi her yıl birçok ziyaretçiyi buraya çekmeye devam ediyor. Hasan Sabbah, dönemin baskıcı ortamında İsmaili inancını ve topluluğunu devam ettirmeyi başaran pragmatik yönü güçlü bir liderdi. Ancak fikirleri tarikatı içinde zamanla radikal yorumların doğmasına sebep oldu ve geleneksel İsmaili inanışından sapmalar yaşandığı yorumunu doğurdu. Onun öğretisini kendi fikirleriyle genişleten düşünürler de oldu. Dini meselelere bakış açıları nedeniyle İslam dininin iç tartışmalarının önemli taraflarından biri haline geldiler. Bazı İsmaili ekoller Hasan Sabbah'tan sonra kıyamet imamı beklentisine girmiş, zamanla dini ritüellerde değişiklikler yapmışlardı. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde Nizari İsmaililerinin lideri haline gelen ve Ağa Han unvanını taşıyan Şah Hasan Ali Han gibi liderler farklı bölgelerdeki İsmailileri tekrar barışçıl, ılımlı İslam yorumları etrafında toparlamaya, tarikattaki bazı uygulamaları gözden geçirmeye önem verdiler. Hasan Sabbah üzerine dönen tartışmalarda kimileri onu dini anlamda İslam öğretisinden uzaklaşmakla, başkaldıran lider olmakla ya da radikal fikirlere sahip olmakla eleştirir. Kimi tarihçiler ve din sosyologları ise daha temkinli bir dil kullanarak dönemin toplumsal olaylarındaki rolünü, örgütsel yeteneklerini, stratejik zekasını ön plana çıkarırlar. Her şeye rağmen Alamut Kalesi'nin liderine duyulan çekim bir türlü dinmek bilmiyor. Kimi zaman bir şeytani tarikat lideri, bazen baskıcı düzene karşı direnenlerin başı, çoğunlukla sırlarla örülü, hayat öyküsüyle merak unsuru olmayı sürdürüyor. Her halükarda Hasan Sabbah dünya tarihinin en ilginç figürleri arasında, Alamut Kalesi ise onun tartışmalı mirasının sembolü olarak var olmaya devam edecek gibi görünüyor.